Bakın biraz moralim bozuk. Bu yeni makinamı göstereyim de biraz moralim düzelsin. Yeni yaptığım makina. Cenab-ı Allah beni kimseye muhtaç etmesin inşallah. Bu asırdaki Müslümanlara hiç muhtaç etmesin. Ellerine düşürmesin. Müslümanım diye normal vatanseverim, devletimi, milletimi, vatanımı satmadım. Hiçbir yerde barındırmadım. Burası Adana Adliyesi'nin karşısı. Vali Bey izni veriyor. Zeydan Karalar'ı iptal ediyor. Halbuki Zeydan Karalan'a dediler bak seni harcarlar dedi. Bu normal bir insan değil. Siirt Tilo'da inzivada çıkan bu adam dediler. Her neyse dert çok büyük. Anlatmaya gerek yok. Yeni makinamı size tanıtayım. Cenab-ı Allah beni kimseye muhtaç etmesin. Öyle bir zeka vermiş ki sadece bıraksanız var ya nefes aldırmıyorsunuz. Başkasının elli yılda yaptığını bir yılda yapar toparlanırım. Burayı topluyorum, gideceğim. Burayı da terk edeceğim. Siz olsanız zorunuza gitmez mi? Bu ülke benim. Bu devlet benim. Adana Terörle Mücadele Savcılığı ülkeye darbeyi vurdu. Üç kuruş için ha dosyaları tuttu, bilgileri dışarıya sızdırdı. Bu ülkeye darbe vuracaklara üç kuruş menfaat için. Zaten bir ülkenin bütünlüğünü sağlayan Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri, yargı mensupları, malzemelerimi topluyorum. Düşünsenize, kendi ülkende hiçbir yerde barındırmıyorlar. Hiçbir yerde. Ayağım kesildi kesilecek. Bakın balon gibi olmuş. Bu halde bile ağzından salya akan yaratıklar senaryo üstüne senaryo çeviriyorlar. Arkamı döneceğim, gideceğim. Burada birçok kişiyi öldürecekler. Bak seyredin, öldürecekler. Çoğu tepe takla gidecek, iflas edecek. Sonra diyecek ben o adamın ahını aldım ama bir işe yaramaz. Hatay bölgesine gideceğim. Hatay'ı işgal ediliyor ve teslim ediliyor. Allah'tan umut kesilmez, son darbeyi durdurabilmek için İnşallah Cenab-ı Allah'ın emriyle on tane Müslüman gelir. Bunlar hurda diye görünürse hurda değil yani. Bunlar hep aldım. Bunlar makinaların saplamaları, malzemeleri. Bunun normal bir tanesi şu an yüz lirayı geçmiş. Sadece bir tanesi. Bu komple malzeme hepsi. Aşağı kıpırdayamıyorum zaten. Bu hasta halimle on tane Müslüman gelip de abi sen hastasın, zalimler burada sana nefes aldırmadı, yemedin, içmedin, koşturdun. Bizim için, ülkemiz için. Bari giderken sana yardım edek. Yani, yani burada vahşi yaratıklar gibi kimi silah çekiyor, kimi otomatik tüfekle öldürmek istiyor, kimi geride seyrediyor, kimi ha ha he ediyor, kimi diyor Süleymancılar iyi icabına baktı, son yeri dağıttı. Geri zekalılar sizin sadakanızdı. Çok garip bir asır yani. Orayı Allah rızası için hayra bırakacaksın.
Burada işte gördüğünüz gibi hep malzemeler tıkıştırdım. Bir umut ve malzememi alıp başka bir şehre gideceğim. Orada bitmiş. Allah kimseye muhtaç etmesin. Önceden bir makine hazırladım. Bu makinenin özelliğini size göstereyim. Çalıştırmadan önce anlatayım. Normalde taşlama yapmaya bile gerek yok. Çoğu bıçakları bir şey gibi, sihirli bir makine gibi düşünün. Örneğin solaksınız. Ee, gelene soracağım, sen bıçağı sol mu kullanıyorsun, sağ mı kullanıyorsun? Yani salak mısın, solak mısın? <laughs> Yani solaksa sol tarafı sadece şuraya hafif şöyle değdiriyorsun, tamam. Adam bir alacak jilet. Ya diyecek bu elimi falan kesmesin. Bakın. Hatay bölgesi portakal, turunçgil ve şey olduğu için bakın bunu yükseltebiliyorum. Bu böyle göründüğüne bakmayın. Bunu burada yaptım çaresizlikten. Büyük taşlama makinaları da var. İspira her şey var. Yani orada e, makinam, malzemem, takım, takvatım ama her şeye rağmen olur ki kışa denk geliyor. Sezonu bitti o bölgenin, Erzin'in. E, budama bıçakları, budama makası. Örneğin ben sola, bakın bu sol taraf bak şöyle. Bakın göster, hepsi bu. Bunu en düşük devirde gösteriyorum bakın. Bunu normal çok kuvvetli, yüksek gösterebilirim. Sadece size gösterebilmek için. Bakın. Dur ışığa göstereyim. Bakın ne yaptı. Gördünüz mü? Jilet gibi yaptı. Bunun devrini yükseldim. Gördünüz mü? Çok kuvvetli. Bunu size gösterebilmek için en düşük ayarda. Şöyle bak. Ben solağım. Solak. Bu eski bir bıçak. Göstermek için bak. Taş var ha, benim normal taş var. Büyük ispiral taşı var. Taşlama taşı var. Bakın gördünüz mü? Ağız açtı. Ve bununla gördünüz mü? Taşlama yaptığında çapağı alıyor. Bu o çapakları alıyor. Bu zımpara. Kapatayım görün yani. Allah beni kimseye muhtaç etmesin. Nerede dara düştüysem rahmetiyle yetişti. Bu seferki darbe çok ağır ve acı oldu. Alanya'da bir darbe yedik. Manen yaralandık. Set de açıldı. Bütün insanlıkla birlikte biz de yok oluyor. Allah rahmetiyle yetişir inşallah.